Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber uzun süredir PUBG oynadığım hesabı artık satışa koyma kararı aldım. Ve hesabı size tanıtacağım. Şimdi baştan setlere başlayalım. Bu arada şuradan başlamak istiyorum öncelikle. Hesap 60 level. Hesabın düzenleme kısmına girelim. Üstün başarı, vazgeçme, bir de 100 var. Bir de mükemmelliyetçi var arkadaşlar. Bunlar zaten avatarlardan bunlar var. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Çerçeveden bunlar var. Şuraya kadar, şu da dahil. 12 tane taç için isim kartı var. Bağlantılar zaten şey. Şimdi kıyafetlere geçeyim hızlı bir şekilde. Zaten üzerinde gördüğünüz 5. sezon Royal Pass'ın M5'in kıyafeti. Sonra Anna'nın kıyafeti. Böceklerin Kraliçesi 19. sezon. M2, M1, M3, M4. 2. sezonun kıyafeti. İskelet kostümü işte. Şunları hızlı hızlı göstereyim size. Böyle işte arkadaşlar. 60 civarı set var herhalde. Bunun sayısını hatırlamıyorum ama o civardadır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar da zaten sezonların kıyafetleri şöyle. Karakter uçmazlığından da 7 tane set var. Onları gösteremiyorum zaten. 4, 5'i Sara'nın, ikisi de Victor'un. Kasklara geçtim. 6 tane kask deseni var. Bunları zaten az buçuk biliyorsunuz. Şöyle. Zaten. Gözlüklerden 5 tane var. Yüzlerden maskara maskesi var. Diğerleri de zaten efsaneleri göstereyim. Şöyle hızlı bir şekilde şu kaskı çıkartayım ki. Şunları hızlı bir şekilde göstereyim.
Diğerleri de zaten normal olduğu için onları atlayacağım. Buradaki kıyafetlerde burada ikinci sezon 1'in taktik ceketi var. Başka da zaten şununla da bir set yapılabilir. Onda şurada şununla uyum sağlanabilir arkadaşlar. Sezon 1 taktik pantolon da bununla yapılabilir. Devam edelim. Burada pantolonları hızlı hızlı göstereceğim. Tamamdır. Ayakkabılar. Bu kadar. Çantalar atladık. Çantalardan da 3, 6, 9 tane çanta deseni var. Silahlardan otomatik 19, keskin nişancı 7, tüfekler 9, hafif makineli 5, pompalı 2, makineli 1, tabancadan da 3, yakın dövüşten de 4 tane var. Otomatiklere gelelim. AK'ye 3 tane, M16'ya 3 tane, Scarlet'e 5 tane, M4'e 1 tane, Growl'ya 1 tane, AUG'a 2 tane, QBZ'ye 2 tane, M7'ye 1 tane, MK47'ye 1 tane. Bunlar da yok zaten. Keskin nişancılarda Kar 98'e 2 tane, M24'e 2 tane, AVM'ye 2 tane, Winchester'a 1 tane, Mosin Nagant'ta da yok. SKS'de 1 tane, VSS'de 4 tane, Mini 14'te 2 tane, SLR'da 1 tane, QB'da 1 tane, MK12 ve MK14'te yok. Hafif makinelerden de Uzi'ye 2 tane, UMP'ye 2 tane, Bizon'a 1 tane var. Pompalı'dan S800, S686'da bir tane, S12K'da da bir tane. Hafif makineli de M249'da bir tane var. Tabancadan da 3 tane tabanca deseni var. Bir de akrepten deseni var. Yakın dövüşten de bir pala, bir orak, iki tava deseni var. Şimdi araçlara geldik arkadaşlar. Araçlardan bir sedana desen var. Bir buggy'ye desen var. İki buggy'ye desen var. Şöyle göstereyim. Bir tane de minibüse desen var arkadaşlar. Hızlıca dansları böyle hızlı hızlı göstereceğim. Bu kadar dans var işte. Başka ne buradan da gösterebilirim. Başka da uçak deseni 4 tane. Paraşütler 3, 6, 9, 12, 15, 16 tane. Bunlar da atlama desenleri zaten. Bomba deseni 2, 3, daha 5, 6 tane. Bunlar da yok zaten. Spreyler bayağı var. Zaten bunlar da şey. Bunlar da oda kartı var. 3 tane bir günlük. Sonra 436 tane karakter kuponu var. Bir tane 7 günlük oda kartı var. Arkadaşlar. Başka Setler bu kadardı. Başka ne gösterebilirim? Hani başarımları da göstereyim hızlı bir şekilde. 4110 başarım var. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan girelim başarımlara. Şöyle göstereyim. Üstün başarı, eşsiz başarı. Olanları göstereyim hızlı bir şekilde. Üstün başarı var. Şunların zaten dayan biraz şöyle hızlı geç. Evet arkadaşlar. Göstereceklerim bu kadardı. Yani normal başka ne olabilir ki zaten? Ha, Royal Pass hangi sezonlar fullendi onu da göstereyim hızlı bir şekilde. Şuradan bakılıyordu. Yok. Şuradan bakılıyordu. Arkadaşlar 19, M1, M2, M3, M4, M5 full, M6'da bıraktım zaten, yeni başladı M6'da. Arkadaşlar bu hesabı alacak kişi bana yorumlardan ulaşsın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.